Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Strongman Spor Simulator oynayacağız arkadaşlar. Bugün ben bu oyunu daha önceleri oynuyordum. Bu sefer de YouTube kanalımda oynamak istedim arkadaşlar. Evet, şimdi görüyorsunuz ki ben bayağı bir gelişmişim. Kas gücüm yüksek. Şimdi ise ben oyunda kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Evet, yılbaşı güncellemesi var oyunda. Şimdi ise şuradan bir çıkalım ilk önce, değil mi? Evet. Siz de Roblox'u indirip bu oyunu oynayabilirsiniz. Bu oyun çok güzel bir oyun. Evet, geçiyorum. Geçtim. Ben buraya da geçmiştim arkadaşlar. Hızlıca geçelim bakalım. Acaba teleportum açık mı? Evet, ben buraya da geçtim. Evet, R C D yerindeyim. Buraya geçtim değil mi ben ya? Evet, evet. Bakalım arkadaşlar, bu videoda bugün bu olduğum yere geçmeye çalışacağız. İlk önce bir bakayım da geçebiliyor mu? Bir dakika, şimdi kaldırmaya çalışalım bakalım. Hayır, geçemiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şu adamın yaptığı gibi biz de yapalım. O, biz bu adamdan daha güçlüyüz. Yapabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki e, şeyleri alacağız ve buradaki yıldızımızı, enerjimizi arkadaşlar burada yüz yirmi bin yapacağız. yüz yirmi bin yapıp kas yapmaya başlayacağız. Geliyor mu? Geliyor. Bunlar basit. Bunlar çok basit hatta. Bunları da alalım. Evet, rahatça taşıyabilirim. Evet, bunları birazcık zorlanarak taşıyorum. O yüzden başka bir şey almayacağım. Bakalım ne kadar gelecek. Oo, çok güzel geldi. yetmiş dokuz bin oldu. Şimdi şu en iyilerinden de alayım. Evet, şunlardan da aldım arkadaşlar. Şimdi o bunlardan çok fazla çekemiyorum. İki tane götüreyim o zaman. Arada bir videoyu kontrol etmem gerekiyor. Ben de bazen video çekmiyor olabiliyor arkadaşlar. Evet, bu sarılı adam da geldi. Sen kimsin ya? Geçebiliyor mu o ya? Geçti galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüz binimiz oldu şimdiden. Birazcık daha alacağız tabii ki. İstiyorsanız ben bir videoyu birazcık bir durdurayım. iki yüz bin yapalım. Ha? Olur mu? Ya da boş verin. Biz tekrar yüz yirmi bin, yüz yirmi bin yapalım. Hatta arkadaşlar şu anda yüz yirmi bin açtı. yüz kırk altı bin oldu arkadaşlar. Şimdi ise burada kas yapacağız. Zaten kaslıyım. Evet arkadaşlar. Şimdi başlayalım bakalım. Her yaptığımızda beş tane kasamız gidiyor. Ama beş tane kasamız geliyor.
Evet. Ama sekiz bin sekiz bin enerjimiz de söyleyeyim size. Şu kadar enerjimiz de gidiyor maalesef. Dokunarak yapıyorum. Evet. Evet, şu anda enerjim bitti arkadaşlar. Bakalım ne kadar oldu. Oo, fitness oldum. Önceden bilme, az önce ne olduğumu unuttum ama hatırlıyordum galiba. Evet arkadaşlar, şimdi şunu çekmeyi deneyelim. Çekti. İlk defa bunu çekiyorum. Evet arkadaşlar, normalde ben burada videoyu sonlandırırdım. Ama sonlandırmayacağım. Evet. Video çok küçük. Yani çok küçük derken kısa bir video oldu. O yüzden ben bu videoyu daha da çok ilerleteceğim. Şimdi arkadaşlar ben burada daha kolay kasacağız yıldırımları, enerjiyi. O yüzden bak buradaki havuçlar bize çok fazla verecek. Bir tane taşıyacağız, yapacak bir şey yok. Yoksa çok yavaş oluyor. Evet. Bir tanesinden on beş bin geldi. Bir tanesinden on beş bin geldi. Süper. Yani arkadaşlar burada bunu kasmayayım. Diğer yerde kasıp da geleyim bence. Burada kas yaparız. Diğer yerde ise şey kasarız. Burada iyice güçlendiğimizde ise <clears throat> burada iyice güçlendiğimizde ise şu traktörü falan çekmeyi deneriz. Evet arkadaşlar. Ay yazık, yazık. Sen nasıl geldin lan buraya? Gelmezdi normalde o buraya arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şunları tekrar alacağım. Gerçekten oyunda hayvani bir yapım var. Evet arkadaşlar. Şunu da almaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, ben bir yere gidip geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim şu anda. Tekrar devam edelim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim, evet. Kardeşime bir şey derim de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım kaç tane oldu? yüz binimiz oldu. iki yüz bin yapalım bence. Görüyorsunuz zaten burada yüz bin kasmak çok basit. Evet, gerçekten de çok basit. Normalde bu oyun mükemmel bir oyun arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz. Ben bu oyuna bayılıyorum. Zaten Roblox'un kendisi güzel.
Evet arkadaşlar, zaten Roblox'un kendisi güzel. Bu oyunda kendisi çok güzel gerçekten. Evet, yüz seksen bir bin enerjimiz oldu. Tekrar daha kasmaya devam edelim. üç yüz bin ya da biz iki yüz elli bin yapalım. Az önce iki yüz bin demiştik. Vazgeçtim ondan arkadaşlar. Zaten bunu iki yüz elli bin yaparız biz ya. Evet, şimdi iki yüz elli bin oldu bile bak. Bak. Evet bak. iki yüz elli altı bin oldu hatta. Evet, şuradan da geçelim. Bu arada arkadaşlar ben buna Robux almıyorum. Ben oyunda şu anda üçüncü gösteriyorum ama birinci, evet ikinciyim şu anda. Baksana şuradaki adamın gücüne. Mükemmel bir güç. Ama bizimki, biz şu anda ikinciyiz. Evet, oyunda biz şu anda ikinciyiz arkadaşlar. Şimdi ise boş laf yapmayalım. Ve şimdi nasıl diyeyim, kas yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet, görüyoruz. Gerçekten de hızlı bir gelişimim var. Ben bu oyunu gerçekten de çok seviyorum. Siz de oynayabilirsiniz. bir nokta altı evet. Massive bu. Valla benim İngilizce okumam da çok kötü. Evet arkadaşlar, çok az kaldı ve bitti. Görüyorsunuz ki bayağı güçlendik. Gerçekten bayağı bir güçlendik. üç tane üç tane yapamıyoruz ama. Ama onu da yapacağız. E aslında üç tane yapıyoruz da o kadar fazla yapamıyoruz. Bu arada ben birazcık hastayım. Burnum falan akıyor arkadaşlar. Evet, elli üç bin oldu. Şimdi ise bununla tekrar birazcık kas yapalım. Evet arkadaşlar. Gelsin kaslar. Evet arkadaşlar, kaslar geldi. Şimdi ise tekrar burada kas yapalım. Yani enerji toplayalım arkadaşlar. Aslında bu oyunun mantığı biraz değişik. Neden böyle şeyleri götürerek, şuradaki finish'e götürerek bize enerji veriyor? Ama aslında birazcık değişik ama güzel. Ben seviyorum. Ne derseniz deyin arkadaşlar, ben seviyorum. Arkadaşlar hala götüremiyoruz bunu. İkisi çok ağır galiba. Arkadaşlar aslında götürüyoruz da çok yavaş götürüyoruz. Bir tanesini devre dışı bırakalım. Bir tanesini daha. Heh, şimdi gidiyor. Oluyor işte. Oha, adama bakın, bu birinci olan galiba. Birinci olan yanımızdan geçti az önce. Traktöre bak. Bu ne kadar veriyordur acaba? Adam ne yaptı gördünüz mü? Adam ne yaptı? Uy, Çok zormuş bunu kaldırması. Taşıması. Evet şimdi bir domates ne kadar veriyor bir ona bakalım. Tabii kaldır taşıyabilirsek. Domates taşınıyor. Top gibi olunca daha hızlı oluyor. <coughs> Ta oha. Çüş. Domatesi gördünüz mü? otuz bin veriyordu. Mükemmel. Bu oyun aslında, aslında güçlenmesi çok basit. Yani çok basit. Ne oluyor ya? Ne oluyor lan? Çık buradan. Heh, çıktı ya. Arkadaşlar çıkalım şuradan da. Holiday diyor. Oh, open gift. Arkadaşlar bu ne ya? Ya da boş ver arkadaşlar. Ben video dışında ilgilenirim. Bakalım şimdi bunları tekrar taşımayı deneyelim. Oo, güçlenmişiz. Taşıyabiliyoruz. Güzel bir gelişme. Evet arkadaşlar, biz bu videoda gerçekten de şuradaki kaleye gideceğim. Söz veriyorum ya da vermiyorum. Eğer bu videoda onu yapamazsam bir sonraki videoda yapacağım. Size söyleyeyim. İki tane domates ve üç havuçla yürüyüş yapıyorum. Eksilt. Evet şimdi bak çok rahat olacak. Pet de alabilirim istiyorsam. Aslında pet alabilirim, mantıklı. Güzel bir işe yarıyor. Bende bir tane pet var galiba. Şu üstünde sekiz yazan. <coughs> Arkadaşlar öksürdüm de. Evet yüz on dokuz bin enerjimiz oldu. Şimdi ise birazcık daha biriktireceğim. Burada biriktiresim geldi. Normalde diğer yerde de biriktiririm. Ya ne oluyor ya? Evet arkadaşlar taşıyorum ya da taşıyamıyorum. Bırak bunları ya. Arkadaşlar kas yapacağım. Bak şu havuç. Hadi bunları satalım ya. Bunlar satılmak istiyor. Evet arkadaşlar bunlar da satıldı. otuz bin enerjimizi aldık. Evet. Şimdi ise kas yapmaya gidiyoruz. Yapalım kasımızı. Kas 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 kas. Bayağı bir kas olacağız herhalde. Gamer bot olduk.
Evet arkadaşlar. Bayağı bir kasımız oldu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz böyleydi. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like videoya like atmayı unutmayınız. Bir de video ile ilgili görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize iyi günler. Hadi bay bay. Görüşürüz.